Son yıllarda saç ekimi dünya genelinde artan bir ilgiyle karşılanırken Türkiye bu alanda öncü bir merkez haline geldi. Peki Türkiye neden saç ekimi için tercih ediliyor?
Şunu kabul etmek lazım ki hepimizin bildiği gibi ekonomik olarak uygun fiyata ekim yapılmakta. Bunun dışında gerçekten kaliteli ve başarılı sonuçlar dünya çapında takdir görmekte ve kişiye özel ekim yapıldığı için sonuçlar doğal olmakta. Kullanılan alet, edevatlar sayesinde başarılı saç ekimi sonuçları görmekteyiz. Uzman doktorlar, deneyimli sağlık personeli, bu konuda uzmanlaşmış hastane ve klinikler sayesinde ülkemiz saç ekimi konusunda popüler bir hale gelmiştir.
Türkiye'de saç ekimi yaptırmayı planlayan hastaların dikkat etmesi gereken bazı önemli noktalar bulunuyor.
Bu işlemi yapacak doktor, tecrübesi, deneyimi, sağlık personeli, kurumun ruhsat sahibi bir yer olması ve gittiğimde başıma neler gelecek? Yani beni havalimanından alacaklar mı, transfer edecekler mi, oteldir, konaklamadır, işte işlem sonrasında ilaçları ve daha sonrasında tekrar ülkesine gitmesi için birçok konuda destek ve yardımları olacak mı? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Mümkünse de bunları yazılı olarak aldıkları zaman herhangi bir sürprizle karşılayacaklarını düşünmüyorum.
Saç ekiminden sonra hastaların yaşadığı iyileşme süreci hem sonuçların başarısı hem de hasta konforu açısından oldukça önemli.
Saç ekiminden sonra ertesi günü ilk gün bir yıkama ve pansuman yapılmakta. Sonrasında kişinin bir hafta kullanması gereken ilaçlar, şampuan ve losyonlar detaylı bir şekilde anlatılmakta. İkinci haftada yıkamayla beraber kabuklar tamamen dökülmekte. Artık kirli sakal gibi bir görüntüyle günlük hayatına, yaşantısına çok rahat dönebilmekte. 2 hafta sonra denize girebilir. Bir ay sonra havuz ya da ağırlık gibi ağır sporları yapabilir. Günlük rutin hayatında olağan akışında istediği gibi hareket edebilir.